Değerli dostlarım, bugünkü sizin için seçtiğim konu ineklerin bağırsak bütünlüğü. Aslında bağırsak bütünlüğü sağlığın koruyucusudur. Bağırsağı oluşturan hücreler böyle yanlarından, yan yüzeylerinden ve orada bir protein tabakalarıyla birbirine sıkıca bağlılar. Buna sıkı bağlantılar diyoruz. Yabancı literatürde zonula occludens diyorlar. Zonula occludens'la o hücreler birbirine çok sıkıca bağlı. Onun için bu bağ o kadar sıkı ki oradan içeriye bir mikroorganizma geçemiyor. Ve orada okludin ve claudin denilen proteinler var. O proteinler epitel hücrelerini bu sıkı bağlantılarla birbirine bağladıkları için hiçbir toksin, bir mikroorganizma, hiçbir şey oradan geçemiyor. Ve sağlıklı bir bağırsağın epitelinden ne mikrop geçer ne de zehir, toksin geçer. Ama biraz sonra anlatacağım. Bu sorun ne zaman ortaya çıkar? Bağırsak geçirgenliği olduğu zaman, zaten biraz sonra anlatacağım. Buna da geçirgen bağırsak sendromu diyorlar işte. Ya da sızdıran bağırsak sendromu diyorlar. Bazı sebeplerden bu engelleri, bariyerleri mikroorganizmalarda, toksinlerde aşabiliyor. Aştığı zaman da işte geçirgen bağırsak sendromu ya da sızdıran bağırsak sendromu adıyla bir takım sendromlar karşımıza çıkıyor. Bağırsak bütünlüğünün bozulmasıyla bağırsak duvarı koruma yeteneğini, kendini koruma yeteneğini kaybediyor ve bağırsakta müküs dediğimiz, yani sümüksü koruyucu bir tabaka var. O sümüks tabakası da azalıyor. Ve orada virüsler, yani bağırsağın içerisindeki mikroskobik çıkıntılar da Küçülüyor, boyları kısalıyor, küçülüyor ve artık iş yapamaz hale geliyorlar. Ondan sonra da patojenler, patojen dediğimiz yani hastalık yapan mikroorganizma demek. Patojenler ve toksinler, endotoksinler, lipopolisakkaritler, LPS dedikleri lipopolisakkaritler kana karışarak bütün vücuda dağılıyor. Patojenlerin yani hastalık yapıcı mikroorganizmaların kana karışmasıyla vücudun genel sağlığı bozuluyor. Genel sağlığı bozuluyor. Ne oluyor mesela? Kanla nereye gider mikroorganizmalar? Ayağa gitti. Ayağa gidince laminitis yani ayak sorunu ve karaciğer apsesi meydana geliyor. Laminitis neydi? Tırnak içerisindeki canlı dokunun şişmesi, hasta olması. Yani ayakkabı vurması gibi bir şey. Tırnağın içindeki canlı doku şişince ayağa ayakkabı vurulmuş gibi oluyor. Patojenler lenf yumrularına geçiyor bazen. Lenf yumrularına geçtiği zaman da lenf yoluyla akciğerlere geçiyor ve akciğerlerde pnömoni yani zatürreye yol açıyor. Ve ileriki safhalarda karaciğere de geçip karaciğer yağlanmasına yani hepatik steatozis dediğimiz olaya yol açıyor. Bakın yani bir bağırsak bütünlüğünün bozulması, lafa nereden başlamıştık? Bağırsak bütünlüğü sağlığın koruyucusudur dedik. Ha ne olacak canım, bağırsakta oluyor sanıyoruz. Hayır, bütün vücuda geçiyor. Olay bütün vücuda geçiyor. Vücutta her türlü yangının, her türlü iltihabın, enfeksiyonun yayılmasına sebep oluyor. Özellikle buradaki adı geçen endotoksinler yani lipopolisakkaritler. Sızdıran bağırsak ve geçirgen bağırsak dediğimiz konular da diğerleriyle birlikte oluyor. Örneğin iştahsızlık, yani o zaman ne görüyoruz belirti olarak? İştahsızlık, sancı, ishal, şişkinlik, durgunluk, halsizlik, yatma isteği, dışkıda sindirilememiş parçalar, işte bunlar genel belirtiler. Bu ineklerin bağırsak bütünlüğü bozulduğunda sorun bağırsakta değil sadece. Bağırsakta da sorun oluyor ama iştahsızlık, sancı, şişkinlik, ishal, durgunluk, halsizlik, yatma isteği ve dışkıda sindirilememiş yem parçaları oluyor. Bunların hepsini işte bağırsak bütünlüğünün bozulması meydana getiriyor.
Yemden yararlanma azalıyor. Yemden yararlanınca hayvanlar zayıflıyor. Yararlanamayınca, yemden yararlanamayınca hayvanlar zayıflıyor. Süt verenlerde süt miktarı azalıyor. Besi danalarında kilo almıyorlar, hatta onlar da zayıflıyor ki biz kilo almak için onları tutuyorduk. Ağırlık artışı olmuyor ve zayıflıyorlar. Yine birçok sorun ortaya çıkıyor. Mesela tabii ki yemdeki gıdalardan faydalanamayınca iz minerallerin ve minerallerin eksikliği ortaya çıkıyor. İz mineraller ve mineraller eksik olunca her türlü hastalığa karşı yatkın hale geliyor hayvanlar. Neden? Çünkü direnç sistemi zayıflıyor. Direnç sistemi zayıflayınca da her türlü hastalıklara yatkın hale geliyor. Peki, bağırsak bütünlüğünü ne dedik? En baştakini tekrar ediyorum. Sağlığın garantisidir. Bilim insanlarının vurguladıkları gibi bağırsak sağlığı ile genel sağlığın arasında çok benzerlik vardır ve yakınlık vardır. Yani bağırsak sağlığı eşittir genel sağlık. Şimdi bağırsak bütünlüğüne neler sebep olur? Bozulmasına, bağırsak bütünlüğünün bozulmasına neler sebep olur? Yani sızdıran bağırsak, geçirgen bağırsak sendromuna neler yol açar? Evet, buna kimseyi inandıramadım bunca yıldır ama artık lütfen inanın, stres. Stres, stres her şeyde sorundur. Her türlü stres. Ama yazın bilhassa çok sıcak havalarda sıcak stresi. Sıcak stresi. Örneğin yazın sıcak havalarda birçok inek hasta oluyor ve biz bunun büyük bir stres olduğunu pek bilemiyoruz ne yazık ki. Bunun arkasından neler geldiğini daha önce de anlattım. Yine ileriki programlarda tekrar anlatırım ama bir tanesi sıcak stresi ve her türlü stres. Yani her türlü stres deyince neler anlatabiliriz? Mesela nakliye. Nakliye. Yani bir yerden bir yere hayvanları taşımak. Her türlü yer değişikliği, sadece nakliye değil, her türlü yer değişikliği ve hatta her türlü değişiklik, her türlü değişiklik, hani aynı damda, aynı yerde olup da başka padoğa alınmak bile bir hayvan için strestir.
Aşırı kalabalık ortam, ani yem değişiklikleri, beslemeye bağlı stres ve yine asidoz, işkembenin ekşimesi, işkembe asidozu, işkembe pH derecesinin düşmesi. Bunların hepsi aslında strestir. Ve nütrisyonel, yani işte beslemeye bağlı stres adını verebiliriz. Nütrisyonel streste, beslemeye bağlı streste genellikle düşük selüloz, yani düşük lif, yüksek karbonhidrat ile karşımıza çıkan asidoz. Eğer yemin lifi düşükse, selüloz azsa, karbonhidratı çoksa o zaman da besleme ilgili büyük bir stres ortaya çıkıyor. Onun adı da asidoz. İşkembe asidozunda olan lipopolisakkaritler, yani endotoksinler, işkembe asidozunda oluşan lipopolisakkaritler işkembe duvarını geçerek kana karışıyorlar. Ve kan yoluyla artık vücudun her yerine gider hale geliyorlar ki bu arada pH derecesi de düştüğü için bu asidite ve lipopolisakkaritler bütün vücuda yayılıyor. Bu yüksek karbonhidrat ve düşük lif büyük bir sorun. İşkembede büyük bir sorun. İşkembe duvarını kolayca aşar çünkü işkembe duvarında bir müküs tabakası, yani sümüksü tabaka yoktur. İşkembe duvarını bu asidik reaksiyonlar hemen aşar ve kana lipopolisakkaritler derhal karışır. Bu arada da patojen, yani hastalık yapıcı mikroorganizmalar da her yere gider. Ve işkembenin dışına çıktığında bağırsak ve kalın bağırsakta, yani kör bağırsak var, sekum dediğiniz, bir de kalın bağırsak var. Onlarda da ayrıca asidite meydana gelir. Yani kalın bağırsak asidozu veya sekum asidozu dediğimiz şekilde oralarda da asidoz oluşur ve oralarda daha da tehlikeli bir durumdadır. Asidoz oralarda oluştuğunda daha da tehlikeli durumdadır. Gene işkembede iyi kötü bir tükrük salgısı yuttuğu için hayvan tükrüğünü, tükrük salgısı nispeten tampone etme şansı var. Ama ta bağırsağın sonunda, bağırsağın son bölümünde, kalın bağırsak ve sekumda böyle bir şans da yok. Yani tükrükle tampone etme şansı da yok. Ve büyük zarar verir. Biz işkembede 6.1, 6.2'yi normal kabul ediyoruz. Hele hele bildiğimiz çiftlik hayvanlarında. Ama 5,5'un altına düşerse inekler için sorun başlıyor. Bunun arkasından verim düşüklüğü tabii geliyor. Verim düşüklüğü deyince de aklınıza sadece süt gelmesin. Döl verimi düşüklüğü de bu lafın içindedir. Yani aklınıza sadece süt verimi düşüklüğü gelmesin. Süt verimi düşer, süt yağı oranı düşer, süt yağı düşer. Aynı zamanda döl veriminde de büyük sorunlar yaşanır. Döl verimi de düşer. Diğer neydi? Daha önce anlattığımız hatırlarsınız. Topallık. Ta lipopolisakkaritler ve mikroorganizmalar kan yoluyla ayaklara gider. Tırnak yangıları, topallık, karaciğere gider, karaciğer apsesi ve solunum yoluna gider. Özellikle de lenfle birlikte solunum yoluna yerleşir. Buna da pnömoni yani zatürre diyoruz. Demek ki bağırsak bütünlüğünü ve dolayısıyla genel sağlığı korumak için hayvanların birinci durumda ilk kafamızı yoracağımız konu stresten uzak tutulmalarıdır. Özellikle yazın sıcaklık stresinden uzak tutmamız şarttır. Sebep. Şimdi sıcak stresinden uzak tutamıyorsak zaten büyük bir stres altında olurlar ve hatta çok verimli ve en iyi, sürünün en iyi ineği ölebilir. Hayvan sahipleri buna tam arkasındaki sorunu bilmeseler bile öyle çatladı öldü diyorlar yazın. Halbuki çatladı öldü de işte ana sebep bu. Ve biz bunları mutlaka yazın serinletmeliyiz. Yine günü gelecek serinletme de yine anlatacağız. Çünkü çok anlattım ama yine stres devam ediyor yazın. İhmale gelecek bir şey değil. İhmale gelmez. Serinleteceğiz. Serinletme sistemlerini daha önce anlattığım gibi pervaneler var. Yani fanlar var. Fanlar çapının 10 katı aralığıyla damlara, ahırlara diziliyor ve çapının 10 katı aralıkla dizildiği için orayı bir serinletebiliyor. Yetmez, duş da yapıyoruz. Duş da yapıyoruz. Hem fan hem duş sistemiyle serinletiyoruz ama yetmez. Tekrar sodyum bikarbonat katıyoruz yemlerine. Sodyum bikarbonat yani bildiğimiz yemek sodası katıyoruz. Canlı maya katıyoruz. Çinko başta olmak üzere iz mineraller katıyoruz. Yemlerine iz mineraller katıyoruz. A, E ve C vitaminlerini katıyoruz yemlerine. Bakın ne kadar önemli. Ve bir de betain katıyoruz. Vücuttaki ozmoz dengesini kurabilmek için ve hücre geçirgenliğini tekrar oluşturabilmek için betain. Bu da çok önemli. İnsan hekimliğinde de çok kullanılır bu dediklerim.
Yine ketozis ve karaciğer yağlanması ile karşı karşıya kalabileceğimizi düşünerek yemlere kolin, metionin ve niasin katıyoruz. Kolin, metiyonin ve niasin katıyoruz. Bunları katarsak bir çeşit koruyucu hekimlik yapmış oluruz. Lohusa inekler için de kolin, metionin ve niasin çok önemli. Doğum sonrası karaciğer sorunları, yağlı karaciğer hastalığı ve ketozisi de bu şekilde önleyebiliriz. Lohusa ineklere ve yeni doğum yapanlara ve gebelikten önceki son günlerde, kuru dönemin son günlerinde başlayarak doğum yapıldığı gün, yani ineğin doğum yaptığı gün ve hemen akabinde lohusalık günlerinde bu üç tane kolin, metionin ve niasin dediğimiz maddeleri yemlere katmak lazım. Betain de zaten söyledim. Sodyum bikarbonatı demin aynen söylemiştim, tekrar ediyorum. Tampone edici olarak katmamız lazım. Çünkü stres olduğunda, özellikle yazın ısı stresi, sıcaklık stresiyle karşı karşıya kaldığında hayvanların alkali rezervleri azalıyor. O zaman alkali rezerv azaldığında metabolik asidoza doğru gidiyor iş. Ve iştahı arttırmak için, süt miktarını azaltmak için bazı bilim insanlarının başka önerileri de var. Çok ilginç olduğu için söyleyeyim size. Yemlere capsicum oleoresin, capsicum oleoresin yani bildiğimiz kırmızı acı biber katıyorlar ki bizim Güneydoğu bölgemizde insanların da nasıl sıcaklarla mücadele ettiğini de belki buradan anlayabiliriz. Kırmızı acı biberin de sıcak stresiyle ilgili bir faydası var. Ve bununla ilgili çalışmalar var. Yani yemlere capsicum oleoresin, kırmızı acı biber katılmasını da öneren bilim insanları çok. Yemlere canlı maya katılabilir. Saccharomyces cerevisiae, yani bildiğimiz işte ekmek mayasının bir çeşidini düşünün. O Saccharomyces cerevisiae. Bu arada işte başka yararlı dost mikroplar da katabiliriz. Tabii mikropların hepsi kötü değil. Bazen yararlı mikroplardan da faydalanmak lazım. Mesela işte lactobacilluslar, propionibacteriumlar, bunlar da yararlı bakteriler. Bunlar da dost mikroplar olarak yemlere katılabiliriz. Ama esas konu dönüyor, dolaşıyor, sürü yönetimine geliyor ve koruyucu hekimliğe geliyor. Dönüp dolaşıp geldiği yer bu. Sürü yönetimini Doğru yaparsak, koruyucu hekimliği doğru yaparsak, doğru yapılmış bir rasyon kullanırsak ve doğru besleme ile stres yönetimini birlikte yaparsak bu işleri düzeltiriz. Yani bakın, bir bağırsak bütünlüğünün bozulmasından yola çıktık ve ne kadar çok hastalık bizi bekliyor bağırsak bütünlüğü bozulduğunda. Bu insanlar ve hayvanlar için aynen geçerlidir. Onun için inekleri iyi gözlersek ve gözlediğimiz şekilde onları anlamaya çalışırsak son derece faydalı bir iş yapmış oluruz. Çünkü her zaman söylediğimi tekrar ediyorum. İneklerin bulundukları ortamda kuru ve temiz olacak. İyi kayıt tutacağız, iyi gözlem yapacağız. Bu dördü sürü yönetiminin dört ana ilkesi. İyi kayıt, iyi gözlem. Gübreleri değerlendirirsek yine ineklerin bize bir şeyler ifade ettiğini anlayabiliriz. Çünkü inekler her zaman haklıdır. İnekler her zaman haklıdır. Benim de öyle bir yazım var. İnekler her zaman haklıdır diye bir yazım var. Ve o yazıyı şimdi size anlatmak istiyorum. Çünkü inekleri iyi gözlersek onların neler ifade ettiğini anlayabiliriz. Mesela gübrelerini değerlendirebiliriz. Gübreleri alıyoruz. Bir kevgir gibi bir şeyden ya da işte bir süzgeçten süzüp iyice yıkıyoruz bir su altında ve iyice yıkıyoruz, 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 yıkıyoruz ve bir şeyler kalıyor içinde. Süzgeçten geçmeyen bir şeyler kalıyor. İşte o neler kaldığı bize çok şey ifade eder. Örneğin sindirilmemiş parçalar, sindirilmemiş ot parçaları hatta. Yani bunlar bağırsakta bir bütünlük bozulması sorun varsa bağırsakta, en başta söylemiştim. Belirtilerden biri de oydu, hatırlarsınız. Bağırsakta sindirilmemiş gıda maddelerinin olması. Bu da bir sorundu. Evet. Onun için iyice bir bakmak lazım. Arada bir dışkılarını yıkayıp bağırsak bütünlükleri ne durumda diye bakmak lazım. Ve gübrenin incelenmesi tamamen objektif bir gözlemdir. Bize çok şey ifade eder. Bir de insanlardan çok farklı bir durum var. Diğer hayvanlardan da çok farklı bir durum var. Konumuz işkembeli hayvanlar. Yani ruminantlar. İşkembesi olan, rumeni olan, işkembesi olan hayvanlar. Ve bu hayvanlar işkembeleri iyi çalıştığı sürece verim verirler ve bize yararlı işler yaparlar. İşkembenin çalışmasını temin eden ve bu hayvanların temel özelliği ise lif sindiriyor, yani selüloz sindiriyor olmalarıdır. Yani bir ineğin ana yemi daima liftir, selülozdur. Yani kaba yemdir.
Ve bunların doğru bir şekilde vücuda oransal olarak verilmesi lazım. Zaten rasyon dediğimiz şey bir oran demektir. Oran çeşitli şeylerin oranıdır. Örneğin işte kaba ve kesif yem oranı da rasyon için önemli. O da bir ratio oran, yani ratio oran demek. Efendim kalsiyum fosfor oranı da bir oran. Protein enerji oranı da bir oran. İşte bunların hepsinin de bir arada doğru yapılmış olması bize bir rasyon sağlıyor. Rasyon önce kağıt üstünde yapılır. Tamam, kağıt üstünde ama onu yemiyor hayvan. Başka yemliğe konulan rasyon var. Belki onu da tam olarak yemiyor. Çünkü bunların işte bir de böyle yem seçme özelliği vardır. İneğin tükettiği yemi bilmemiz lazım ama esas ineğin sindirdiği yemi bilmemiz lazım. Eğer dışkıdan sindirilmemiş yem parçaları atılmışsa demek ki işkembede ve bağırsaklarda dönen hadisede bir sorun var demektir. Belki de bağırsak bütünlüğü bozulmuştur. Bağırsak bütünlüğü bozulunca nereye varıyor iş? Herhalde deminden anlattım. İneklerin her baktığımız grupta mutlaka yarısının geviş getiriyor olması lazım. Çünkü inekler günde tahminen 1000 dakika civarında yatarlar. Ki 1440 dakikamız olduğuna göre hepimizin, ineklerin de bizim de 24 saatte 1440 dakikamız olduğuna göre inekler bunun tahminen 1000 dakikasını, işte 900 olur, 800 olur neyse, tahminen 1000 dakikasını yatmakla geçirirler. Çünkü inekler yatan hayvanlardır. Ve bunun 500 dakikasında geviş getirerek geçirmeleri lazım ki bu bize şunu gösteriyor. Yatan her grubun, diyelim 10 inek yatıyorsa 5'inin geviş getiriyor olması lazım. O anda, o dakika, o dakikada. Sonra başka bir grup, sonra başka bir grup, hangi grup varsa. 6 tane inek yan yana yatıyorsa en az 3'ünün o an için geviş getiriyor olması lazım. Bu da inekleri iyi dinlemenin bir yoludur. Yani o zaman anlarız ki inekler asidoz çekmiyor, bağırsak bütünlükleri yerinde ve inekler her şeyi sindirebiliyor. Yemin sindirilme durumuna göre biz bunu anlarız. Çünkü iki ayrı bölümde önemli sindirim faaliyeti var. Demin söylediğim gibi bir tanesi işkembe, bir tanesi de son bölüm, yani kalın bağırsak ve sekum dediğimiz bölüm. Kalın bağırsaklardaki asidoz ise daha tehlikeli çünkü tolere edebilecek bir Tükürük salgısı oraya ulaşmıyor. Ve eğer kalın bağırsakta da asidoz söz konusu olursa işkembenin iyi çalışmadığını ve bağırsaklarda sorun olduğunu gösterir ki bu bize büyük bir işarettir. Etkin, işe yarar lif olacak. Yine bağırsak bütünlüğü için çok önemli. Lifli kısım eksikse ve nişasta fazlaysa ve bu bize asidoz olarak geliyor. Asidoz da bağırsak bütünlüğünün bozulması ile karşımıza geliyor. Ve bunu dışkının efendim çıktığı yerde bakacağız. Mesela yine burada bir öneri var. Çizmeyle dışkının üzerine bastığınızda bağırsak sıyrıntısı var mı? Çizme kayıyor mu? Bunu Amerikalılar öneriyor bu öneriyi. Böyle bağırsak dışkıya şöyle bir basın bakalım çizmenizde diyorlar. Bağırsak sıyrıntısı var mı? Bağırsak sıyrıntısı anormal bir şey. Olmaması icap eder. Bu şeritler yani böyle bağırsaktan incecik incecik sıyrıntılar çıkmışsa çok kötü durumda demek ki ve lipopolisakkaritler orayı tahrip etmiş ve bu tahribattan dolayı da bağırsaklar sıyrıntılı bir şekilde dışkıda çıkmış. Çok çok tehlikeli bir durum. Bu da bize bir şey söyler, yani ifade eder. Özellikle asidoz, yani düşük lif, yüksek karbonhidrat, yüksek nişasta. Ve iyi sindirilmemiş bölümleri de yine bağırsakta görürsek işte bağırsak bütünlüğü bozuldu anlamına gelir ki deminden beri anlattığımız konu bu. Bunun dışında da tabii verim düşüklüğü bizi zarara uğratır ve bunlar çok büyük bir sorun halinde devam ederse çiftliğimiz zarara uğrar ve verdiğimiz yemden de yararlanamaz. Zaten büyük bir sorun var yemlerin pahalılığıyla ilgili. Bir de verdiğimiz yemi işe yaratamıyorsa o vücut ve bize verim olarak veremiyorsa bu sefer süt ucuz, yem pahalı diye zaten şikayet ediyoruz. Yemden yararlanma da düştüyse bu şikayetlerimiz kat be kat artacaktır. Onun için burada çok dikkat edeceğimiz konularda bağırsak bütünlüğünün korunmasına özellikle dikkat edeceğiz. Son olarak söylüyorum, yazın ısı stresini ve her türlü stresi önlemek için gayret göstereceğiz şu dediklerimi yaparak. Evet, bağırsak bütünlüğünün nelere yol açtığı hakkında size bilgi vermeye çalıştım değerli dostlarım. Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler. Yeni Gün TV'ye de bu bilgileri sizlere ulaştırdığı için ayrıca teşekkürler.